He benim oğluma gel bakayım buraya. Oradan seyretmesi kolay değil mi? He? Gelsene yardım et biraz. Gel bakayım buraya gel.
Fırat Bey, yapardı çocuklar. Siz niye yoruyorsunuz kendinizi? Zaten yeni toparlandınız.
Toksin atıyorum fena mı? Yemek hazır mı?
Hazır. Gerçekten iyi gözüküyorsunuz. Bu arada inşaat için malzemeler geldi. Yarın sabah erkenden başlayacaklar ahırları genişletmeye.
Çok iyi. O zaman yemeğe gidelim. Dağlı hadi gel. Gel. Hadi gel. Hadi gel bakayım. Gel. Gel. Gel.
Erol Bey siz mi sepetlediniz Sermet Bey?
Sizin nasıl haberiniz oldu?
Bugün Durat Hukuk Bürosu'nun oradan geçiyordum. Satılık ilanını gördüm. Tahmin ettim.
Evet. Amerika'ya yerleşmeye karar verdi. Mesleğin orada devam edecekmiş bundan sonra.
Sevindim. Şimdi ben orayı almayı düşünüyorum. Yani ileride altından bir pislik çıkmasın diye onu sormaya geldim ben.
Hayrını görün, tepe tepe kullanın.
Ben bu önümüzdeki hafta pazartesi günü evleniyorum. Nikah var ya. Şey işte... Balayından önce onu halledeyim istedim.
Beni nikaha mı çağırıyorsunuz?
Tabii yani. <clears throat> Nasıl arzu ederseniz.
Yok, ben gelip de damadı kasmayayım. Nasıl arkadaşın işleri iyi mi? Evi geçindirebilecek mi?
Tabii. Tabii ki. Gayet iyi. Son sergi full sattı. Şimdi yenisini hazırlıyor.
Size canı gönülden mutluluklar diliyorum Deniz Hanım. Allah huzurunuzu bozmasın. Hediyenizi en kısa zamanda gönderirim.
Ya Deniz Hanım evleniyormuş ya. Allah'ım sen bir acımadın şu Sermet kuluna ya. Adam şurada mutlu olacak iki rekat.
Ali, bir yere kadar gideceksin, işimiz var. Sen de bir sofra kur Tatyana. Hiçbir şey eksik olmasın.
Süper valla. Yıllardır şehirden çıkmamıştım. Yeşili görmedim, böyle ayağımı toprağa basmamıştım. Çok iyi oldu.
Zamanla sıkılırsınız gibime geliyor. Yani ne de olsa alışkınsınız şehir hayatına.
Hiç sanmıyorum. İddiaya var mısın? Bak kazanırım.
Yokum. <laughs> Yani burada kalmanızı sizden çok istiyorum. Yani otel yeniden canlı kazanacak.
Pardon. Ne haber abi?
Abin kurban olsun lan yoluna. Sana bir müjdem var. Erol kuşunu uçurduk. Arkasını da iyice yıkadık, pakladık. Bundan sonra bir sıkıntı yaratamaz.
Vallahi hiç şaşırmadım ama isabet olmuş. Bu arada emniyetteki yardımların için sana teşekkür edemedim, sağ ol. Ben de buralardayım, oteldeyim. Otel işleriyle uğraşıyorum biraz.
İyi yapmışsın. Artık stres yaşamazsın en azından. Sıkılmadın mı oğlum daha başında? Gelsene buralara.
Yo, gel kendin gör, burası çok keyifli. Süper bir yer vallahi.
Ya birader ben de sana atla gel diyecektim. Ha? Şöyle bir sofra kuralım, kafa dağıtalım.
İçkiyi falan bıraktım ben, burada temiz hava, odun kırma. Spor, köpek, at. Gayet güzel. Zaten otelin işleriyle uğraşıyorum biraz. Ama en kısa zamanda bekliyorum seni de buraya. Özletme kendini.
Gelirim, gelirim. Hadi selametle tadını çıkar. Eyvallah. Tatyana! Bahçeye kursana sofrayı. Galina geldi mi?
Yok Sermet Bey. Çocuk 4'te geliyor. Unuttunuz siz.
Lan Ali'yi de bir yere gönder, peşinden iki tane adam gönder.
Ben eşlik ederim size. Merak etme. Yalnız bırakmam yemekte.
Allah razı olsun. Sen işine bak.
Hanımdan kaporayı aldım. İlanı da indirttirdim. Ayrıca bir de size satamam orasını.
Ya bak kardeşim şimdi ben o mülkü istiyor muyum, istemiyor muyum? Bütün mesele bu. Kapora mı aldın? Geri iade edersin, dert değil.
Olur mu hiç öyle şey?
Mevzu tamamsa hadi gidelim tapuyu halledelim şu işi ya.
Pekala. Bari hanımefendiye bir haber vereyim.
Zahmet olacak.
İyi günler Deniz Hanım. Ben Arif, emlakçı Arif.
Ha merhaba, buyurun.
Mal sahibi benden habersiz binayı elden çıkarmış. Benim de şimdi haberim oldu.
Nasıl yani?
Bir hesap numarası verirseniz kaporanızı iade etmek istiyorum.
Aa, olur mu canım? Rezalet.
Maalesef bazen böyle aksilikler olabiliyor. Buyurun yazıyorum. Evet. Tamam. İyi günler efendim.
Hayırlı olsun. Hadi tapuya gidelim halledelim şu işi.
Ay Allah'ım ya. Adam Amerikalardan yememiş, içmemiş, binayı satmış. Ben şansıma tüküreyim. Resim çalışmaları nasıl gidiyor hayatım?
İyi, yeni bir seriye başladım galeri için. Vallahi iyi gidiyor.
Yani ne zamandır çalışırken görmüyorum seni de. Hep buralardasın ya. Sermedin değil mi işleri?
Yine kendine uygun koca modeli yaratmaya başladın ha.
Ay ne alakası var canım? Ben sanatın körelmesin diye söylüyorum.
Tabii canım.
Deniz Hanım iyi akşamlar. Bunları abim gönderdi. Hayırlı olsun dedi ikinize de. Allah bir yastıkta kocatsın dedi. Bu da düğün hediyesi.
Sen benim içimde bir korkulu rüya. Her gün sevip sardığım hülyasın. Yokluğun ateşten gömlek, sensizlik ölüm gibi. Rüyam hülyam benim dünyamsın. Kanımda, canımda, alın yazımda, bir sen varsın bir de ben şu dünyada. Nazar değmesin sana, eller değmesin sana, sensizlik ölüm bana. Seni benim gibi seven bulamazsın. Tanrım bu rüyadan hiç uyandırmasın.
Deniz beni deli etme. Böyle hediye mi olur? Ha? Git bir altın al. Ne bileyim kristal vazo al, anladık. Adam sana koskoca mülkün tapusunu almış. Densiz herif.
Ama bak tatlım, şöyle düşünelim. Şimdi 3000 lira geliri olsa taksın o çeyreği gitsin. Ama hani 3 milyon geliri olunca hani kar gelir şeyi böyle...
Bak bu tapuyu iade edeceksin Deniz, tamam mı? Sonra da beni arıyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.